Ay bayram.
Hasta geldi doktor bey, doktor bey.
Tamam.
Muayene edelim bu hastayı hemen. Şurada sırtını dinle, sırtını.
Öksür. Dur. Öksür biraz. Tamam. Dön.
Sırt dön. Ağzına falan baksın.
Dur çabuk.
Kulağına bak doktor bey.
Tamam kulağına.
Kulaklarına bak.
Tamam bir.
Ağzını aç bakalım. Sen hastasın, ağzına bak, çubuksuz bak. Çubuğumuz yok. Çubuğumuz nereye gitmiş?
Çabuk. Tamam. Çubuksuz gel.
En sonunda ne teşhis koyacaksın bakalım.
Ağzını aç.
Şimdi iğnesini vur.
Bir şey, hayır dur. Daha yenisini değil. Gel kilom.
Tartılacak mısın? Hasta, in aşağıya.
Git in.
İn aşağıya. Tartıl bakalım bir. Hı? İn. İn aşağıya git bakalım bir tartıl. Kaç kiloymuşsun?
Hayır ben istiyorum.
Tartıl tartıl, sen bir tartıl.
Hayır anne ben istiyorum.
Aa, çalış.
O zaman saklambaç oynayalım mı? Hayır. Ben saklandım. Bul beni.
Abi saklandı, bulamazsın İlayda. Kalbini dinleyecek, gel buraya hasta. Doktor senin kalbini dinleyecek artık. Yat bakalım şuraya. Yat bakalım.
<laughs>
Şimdi sıra İlayda'da.
Tamam daha ben muayenesi benim için diye.
Muayene bitti.
Bitmedi yine.
İğne yapılacaksın İlayda birazdan. Hadi abinin kalbini dinle.
Bu ne ya? Kırık mı anne bu?
Kırıkmış, koy anneciğim oraya. Abisi gel buraya, kalbini, bacağını dinliyor senin.
Ya bu videonun sonu bu yeter.
Hadi hoşça kalın.
Bay bay.